Ay, konuşamadım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, yaramaz çocuklar eve yakıyor. E, az iki yüz like atmadınız ama ben sizin için çekiyorum he. O kadar iyi iyi yapıyorum ki size. Neyse o zaman ama like atmayı unutmayın, geçelim. Ay kardeşim ya, şu evi yıksak, ay yıksak mı diyorum ya. Hoşlayacaksa ya, pıt yapacağız hadi. Yakalım biz bu evi. Gel gel bak. Bir tane yakalım da. Aa, direkt kırıldı. Ki ben de bakayım. Dokunsam. Aa, elim elim elim. Aa, hepsini yakacak. Bunu da atalım. Evi yakalım. Ev yanıyor. Böyle yakalım. Allah. Yan. Yanıyor ya. Kendimiz yapacağız. Duvarlar yanıyor baksana. Duvar nasıl böyle kaldı? Yak. Yak, ev kalmasın, yak. Ortalıkta ev kalmasın. Ah. Oh, canıma değsin. Başka bir tane ev yakalım. Üstümden çık ya. Dur dur, ben yanımda siyah aldım adam. Yani benim evimi mi siz yaktınız az önce? Ben sizi izledim orada. Ben fakirim fakir. Param yok. Bak benimle bizimle düzgün konuş amca. Ay, ben silah mı oldu? Oyuncak silah sandım ya. Ama gerçekten oyuncak mı? Bak oyuncak. Bak oyuncak şimdi. Of ya. Yok. Var ya, seni öldürüyoruz. Neyse. Ee, biz ne yapalım ya? Bilmiyorum ki. Arkadaşımı mı öldürdünüz lan siz benim? He? Bir de evimi yakmışsınız üzerine. Sus bak. Sus. Ölmemeye çalışacağım. Öl öl öl. Of ya, bana da silah ver. Tamam ya, al. Sen bu böcekli silah kullan. Ya bu ne? O çok güçlü. Bu ne? Of ya, bu oyuncak. Gel bakalım, sizi öldüreceğim. Ya benim üzerime bir şey çıktı. Ama öldüreceğim şimdi. Ben sizi ay annem vursam. Şunu aa, gerçekmiş.
Hay bakalım. Ben ölmem. Ha? Tövbe tövbe bismillah. Ölsene. Lan pilim bitti mi? E, pilim bitti diyorum ya. Sanki oyuncak. Kaykan neyse oyuncak değil. Neyse ya. Of, benim canım sıkıldı ya. Kardeşim ne yapsak? Senin için. Abartma ya. Nga. Of ya. Do. Üçte. Üçteyim lan ben. Üçte, üçte, üçte. Üçteyim. Siz iki, iki küçüksünüz. Üçte, üçte, üçte. Üçte ne ya? T mi? T mi lan geri zekalı? D, D. Ya bana küfür etme bak, elinde silah var. Hı? Oyuncak silah ya, değil mi? Bak. Bak şimdi sıkayım. Sık. Lan gerçekmiş ya. Senin var ya. Bize vurma bak, vur. O ne ya? O oyuncak ama. Şu gel. Ah. Al bak. Ha? Ölmüyor. O zaman sen... Yok yok geri zeka. Pırt yapacağım ya. Osuracağım şimdi ya. Osuracağım. Dın dın dın. Dın dın dın. O sırada dünyanın en büyük adamı gelmişti. E, ne yapıyorsunuz küçükler? Piş, piş, piş. Ah izle. Nga. Yürü git ya. Bak sen var ya öldürürüz. Oha. Lan çok fena kan çıktı. Geliyorum. Oh. Bunu da atın. Bunu da atın. Bak şimdi ben ne yapacağım. Büyük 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 adamı öldüren birisiyiz ya. Baksana kocaman. Ev yıktık bir de. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kapan.